60 yılı aşkın süre içerisinde bir efsane haline gelen G3 piyade tüfeğinin geçmişi 1951'e dek gidiyor. Federal Almanya ordusunun NATO standartı fişek ateşleyen bir piyade tüfeği ihtiyacı üzerine Heckler & Koch, İspanya için geliştirilen Çetme'nin gereksinimlere uyarlanması kararını aldı. 50'den fazla ülkede başarıyla kullanılan ve Türkiye'nin de lisans altında imal ettiği G3, gecikmeli ani geri tepme esasına dayanan mekanizmaya sahip. Standart olarak 20 fişekli kutu tip şarjörden beslenen, 3 modlu emniyet mandalıyla donatılan ve 7.62-51 NATO mühimmat kullanan silahın standart modellerinde 450 mm'lik sağa dönüşlü 4 set yivli bir namlu mevcut. 1023 mm uzunluğundaki silahın FMJ mühimmatla namlu çıkışı 800 metre bölü saniye iken etkili menzili 400 metre. Güçlü ve güvenilir yapısıyla bilinen, yoğun kullanılan çelik bileşenler nedeniyle 4,4 kilogram ağırlığındaki G3'te sert bir tetik mekanizması mevcut. Seri modda dakikada 600 mermi ateşleyebilen silahın kullandığı mühimmat ve mekanizma nedeniyle kuvvetli geri tepmesi de ayrı bir şöhrete sahip.